Merhabalar, bugün hepimizin en nefret ettiği oyun olan Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ben neden nefret ettiğim bir iş yapıyorum acaba? Hiç bilmiyorum. Evet, Brawl Stars'ın en erkek kadını olan Jacky ile oyunumuza başlıyoruz. <laughs> Oyunun en erkek kadını. Ben ne diyorum? Tamam. Bu sefer oyunun sesini biraz daha açık bıraktım çünkü ne olacağını görmek istiyorum şahsi olarak. Çok güzel. Amacımız zaten hasar vermek. O yüzden şu an çok mutluyum. Çok hızlı konuşuyorum. Ve kazandık bile. 30 saniye bile olmadı. Şimdi orada Melody var. Orada Draco var. Ve yine bir Dynamike var. Ben bu Dynamike'lerden kurtulamayacağım değil mi? Ben ne olduğunu anlayamıyorum ki. Teşekkürler Duck'cığım. Bu olmadı. Duck demişim. Tick. Pardon. Draco her an ulti basabilir ve derken bastı bile. Ne güzel. Ne olmakta? Oyun kasıyor. Hayır. Hayır. Evet. Mükemmelsin. Hayır. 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 Çok sinirlendim. Dynamike harbiden çok can sıkıcı bir karaktersin. Allah belanı vermesin senin ya. Ben ne olduğunu görememekteyim. Ben ne olduğunu görememekteyim. Çok kasmakta şu anda.
Come to Jacky and get some smacky!
What? What the fuck? Ezan bitti. Geri döndük. Jacky harbiden güzel gacı bu arada yani. Basılır. Fanboy basacağınıza Jacky'ye basın. Ya bakın fanboy. Kendine bakamaz. Kirayı ödeyemez. Seninle lahmacun yiyemez. Jacky hepsini yapabilir. <laughs> Kriz girdim dur. Pardon, krize girdim. Anasını satayım ya. Benim amacım toplar. Toplar değil. <laughs> Kandırırım böyle. Aa, mesafem yetmiyor. Neyse sıkıntı yok. Değil mi Dynamike? Hop. Nasıl öldüm acaba? Yine dünyanın en güzel oyun modu olan hesaplaşmaya döndük maalesef. Haritamız da çok güzel bir haritadır bu arada. Çok severim kendisini. Ya Allah belanı vermesin senin ama ya. İçimin yağları öyle bir eridi ki. Allah'ım. Hop hop hop. Abi! Abi! Alo!